Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kristal boyama resmini yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde dıştan görünümü. Şöyle kristal boncuklarımız var rengarenk. Ondan sonra şu şekilde kalemimiz var. Kalemin kristalleri yapıştırabilmesi için yapışkan. Burada ise gördüğünüz gibi resmimiz. Resmimizin özelliği ise arkasında şu şekilde magnet var. Bu magnetle dolaba yapıştırabiliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bugünlükle ayakkabılarını yapıp geliyorum. Şu şekilde ayakkabılarını yaptım. Şuradaki 3 yazan yere sizinle yapmak istedim. Yani son parçasını. Şöyle düzelteyim. Boncuğumuzu kalemimize yapıştırıyoruz ve tak yapıştıracağım. İşte yapıştırdım. Ayakkabılar bu şekilde oldu arkadaşlar. Böyle videolarını ve bu resmin devamlı gelmesini istiyorsanız abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.